Merhabalar, bugün sizlerle ruh eşi kavramı hakkında konuşmak istiyorum. Ruh eşi bugünlerde popüler kültürün de etkisiyle oldukça çok duyduğumuz bir kavram. Peki ruh eşi kavramıyla talep edilen, istenen ne? İstenen şey bütün hayatınızı mutlu geçireceğiniz birisi. Ruh eşi derken her şeyiyle uyumlu olduğunuz kişiden bahsediliyor. Ruh eşi bir yarım parça, diğer bir yarım parça birleşiyor ve bir bütün haline geliyor. Peki bu ruh eşiyle bütünleşebildiğimiz zaman kendimizi çok iyi hissedeceğimizi düşünüyoruz. Onun da iyi hissedeceğini düşünüyoruz. Yani romantik ilişkimiz için çok gerekli bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu çok mümkün mü? Ruh eşimizi bulmamız çok mümkün mü? Bir kere iki bütünün birleşmesi kavramı bana hiç mantıklı gelmiyor. Çünkü biz tek başına bir bütünüz zaten. Hani şarkıda var ya, bir elmanın yarısı biri sensin biri ben. Beklenti bu. İkimiz birleşeceğiz, bir bütün elma olacağız. Ama biz tek başına bir bütünsek demek ki bir yarıya ihtiyacımız yok. Bunu biraz daha farklılaştırarak anlatalım. Kendimizi bir elmas gibi düşünelim. Elmasın tıraşlandıktan sonra bir sürü pürüzsüz yüzeyi vardır. Biz bir elmassak, diğer kişi de bir elmassa demek ki her yüzeyin birbirine denk gelmesi mümkün değil. Bizim farklı farklı kişilere ihtiyacımız var. Farklı farklı kişilerin de bize ihtiyacı var. Diyelim ki çok iyi bir arkadaşımız, onunla paylaşımlarımız var. Sonra iyi bir iş arkadaşımız var. Alışveriş arkadaşımız var. Çok iyi anlaştığımız kuzenimiz var. Ailemizden birileri var. Hepsiyle farklı farklı ilişkilerimiz var. Bunu teke indirgemek ne kadar mantıksal? Ruh eşi dediğimiz kişiyle hepsini kapsayıcı bir ilişki kurmak istiyoruz. Ama bütün bunları ne bizim ona verebilmemiz ne de onun bize verebilmesi mümkün. O zaman farklı farklı ilişkilerden oluşan bir hayata ihtiyacımız var. Romantik ilişki kavramında bu çok keyifli görünse de çok da işlevsel olmayan bir kavram gördüğünüz gibi. Çünkü bizim ruh eşiyle ilişkimizde bazı beklentilerimiz çok yüksek olacak. Ve yüksek beklentilerimiz karşılanmadığında o zaman öfke, ihanete uğramışlık, hayal kırıklığı gibi duygular hissetmeye başlayacağız. Kısa vadede ruh eşini bulmuş gibi hissetsek de uzun vadede götürücü bir tarafı yok. Bütün hayatımızda romantik ilişkimiz tüm ilişki ihtiyaçlarımızı karşılayamayacak. Peki bu noktada bir de romantik bu ilişkiyi kurduğumuzda karşımıza başka ne tür sorunlar çıkacak ona bakalım.
Ruh eşimizle kurduğumuz ilişkinin sonucunda biz bir süre sonra onda beğenmediğimiz özellikler fark edeceğiz ve onu değiştirmekle bir hayat harcamaya başlayacağız. Ya da onun talep ettiği gibi birisi olup bütün hayatımızı buna göre yönlendireceğiz. Yani oldukça sıkıntılı bir hayat bizi bekliyor bu noktada. Peki neler yapmalıyız aslında? Bir kere bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Özellikle romantik bir ilişkiden ya da bir evlilik ilişkisinden, bir flört ilişkisinden beklentilerimizi değiştirelim. Bizim için önemli olan noktalarda karşılıklı anlaşma sağlayabileceğimiz birisini seçmemiz bizim için daha sağlıklı bir durumdur. Ne gibi noktalar? Mesela aileyle ilgili, işle ilgili, dinle ilgili, siyasetle ilgili, karşılıklı saygıyla ilgili, iletişimle ilgili, tabii ki en önemlisi sevgiyle ilgili karşılıklı anlayışa ihtiyacımız var. Birebir aynı şeyi düşünmeyebiliriz, hissetmeyebiliriz ama karşılıklı anlayışlı olabiliriz. Karşılıklı anlayışla birlikte biz kendimizi daha iyi hissederken karşımızdaki insan da kendisini daha iyi hissedecek ve daha sağlıklı bir ilişki ortaya çıkacak. Peki niye bu kadar biz bu ruh eşini istiyoruz? Çünkü duygusal yaralarımız, korkularımız, hayal kırıklıklarımız, bütün bunları iyileştirmek için gelmesini istiyoruz. Bunu yapabilecek tek kişi var, o da biziz. Bütün bunları yaptıktan sonra kendimizi, yani duygusal yaralarımızla yüzleştikten sonra, korkularımızla, hayal kırıklıklarımızla yüzleştikten sonra bir iç barış, iç huzur gelmeye başlar bize. Bu iç barış, iç huzurla birlikte biz artık daha kaliteli bir yaşam sürmeye başlarız. Yani başkasına verebileceklerimiz de artar. Ve böylece daha sağlıklı bir ilişkiye doğru yelken açabiliriz. Aşk aslında farklılıkları kabul etme sürecidir. Diğerlerinin farklılıklarını kabul ettiğimizde aşka sahip olabiliriz ve böylece daha keyifli bir yaşam sürebiliriz. Yani ütopik bir ruh eşindense önemli olan noktalarda karşılıklı anlayış geliştirdiğimiz, iyi iletişimimiz olan keyifli bir beraberliği yaşamayı tercih edersek ruh eşinden alacağımız şeylerden daha fazlasını alabiliriz. Onun varlığını olduğu gibi kabul ederek farklılıklarını, hatalı taraflarını, kusurlarını kabul ederek çok daha keyifli, güzel bir birliktelik yaşayabiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.